Hastane ve cezaevi inşaat sahasının yakınında bulunan mahallenin Çine'nin en gelişmekte olan mahallesi olduğunu vurgulayan halk, mahallede bazı sokakların göstermelik olarak taşla kaplandığını ancak çoğu sokakta yolların bozuk olduğunu ifade etti. Kanalizasyon altyapısı içinde boruların döşendiğini ancak başka herhangi bir işlem yapılmadığını ifade eden halk, yetkililerin görevlerini yapması çağrısında bulundu.
Yollarımızın yapımını istiyoruz. Yazın tozundan kamyonlar, arabalar geçtiği zaman balkonlarımıza çamaşır seremiyoruz.
Yollarımız çok bozuk ve tozlu.
Yollar toz toprak, kamyonlar geçtikçe evimiz tozdan topraktan görünmüyor.
Kışın o kadar çok çamurumuz oluyor ki.
Servisler buraya çamur olduğunda, yağmur yağdığında böyle gelmiyor.
Çine'nin gelişmekte olan cezaevi ve hastane bölgesinde bulunan Karakollar Mahallesi halkı yapılmayan yollarının ve olmayan kanalizasyonunun sıkıntılarını yaşıyor.
Yollarımızın tozundan ve çamurundan, kışın çamurundan müzdaripiz. Yollarımızın yapımını istiyoruz. Yazın tozundan kamyonlar, arabalar geçtiği zaman balkonlarımıza çamaşır seremiyoruz. Kışın da çamurdan çocuklarımızın ayakkabılarıyla evimizin içine giremiyoruz. Her taraf çamur. Yani bunun üzere hem de kanalizasyon yok. Her ay kanalizasyon postik çukuru e, boşalttırmaya geliyoruz. Ya bu da bir maliyet. Zaten biz vergi borçlarımızı da ödediğimiz için bunların yapımını istiyoruz.
Ee, ben karakollarda oturuyoruz ve e, buraya hastane ve e, cezaevi yapılmaya başlandı. Ve e, gelen kamyonlar bizi çok rahatsız ediyor. Niye? Yollarımız çok bozuk ve tozlu olduğu için. Ee, biz arkadaşımın da dediği gibi yollarımız çok toz oluyor. Balkonlarımız devamlı yıkamak zorundayız. Ee, ve kanalizasyonumuz yok. Ee, taşıyor. Ça, e, asker yazdırdığımızda da şey oluyorlar. Hemen gelmiyorlar ve bu bizi taştan rahatsız ediyor. Yani o yüzden bir an evvel yollarımızın düzenli bir şekilde yola girmesini istiyoruz yani.
Bizim Çine'ye en yakın köy burası. En çirkin yollar bu köyün. Yani yollar toz toprak, kamyonlar geçtikçe evimiz tozdan topraktan görünmüyor. Kışın çamur, yazın toz. Öyle işte. Yani çok mağdur bu şey köy. Her bakımdan.
Karakollarda oturuyorum. Başka köylere de gidip geliyoruz. Ama şöyle bir durumumuz var. Ben on beş yıldan beri burada yaşıyorum. Ve nasıl diyeyim, kışın o kadar çok çamurumuz oluyor ki sağ olsunlar gene getirip taşımızı döküyorlar ama o toprakla beraber karnışıyor, karışıyor, daha çok çamur oluyor. Bazen hani bir kışta çok aşırı yağmur yağdı, biz bu yolu hiç kullanmadık. Başka yollardan geçtik. Hani ben bazı yolları görüyorum, hiçbir köyde kullanılmayan yerlerde bile taş var ama bizim buralarda hiç öyle bir kullanım amaçlı bir yerimiz yok. Ha yapıyorlar. Görünüş amaçlı bir iki tane yollarda taş var. Yapılacak diyorlar ama inşallah yapılmasını daha da hızlı olarak Yaparız.
Kanalizasyonu gömdüler gittiler.
İnşallah ta nasıl diyeyim, teminimiz daha hızlı olması açısından tamam gelecek diyorlar ama hapishanemiz yapılıyor, hastanemiz var, yan tarafta alışveriş merkezimiz yapılacak dediler ama faaliyet ne kadar çabuk olur ya da neye göre gelir orasına bir şey diyemiyoruz. Ya şöyle bir şey, onu da yatırdılar ama yani yatmasının bir faaliyet göstermemediği için pek ne diyeyim size, amaç var, etkinlik yok, etkinlik var, sonuç yok, öyle bir şey.
Sonuçta burada gömüldü ama yok yani. Faaliyet yok.
E, servisler buraya çamur olduğunda, yağmur yağdığında böyle gelmiyor, hep arkadan alıyor ya da bazenleri e, arka tarafta bazı komşularımız olduğu yerden alıyor. Burası bence düzelmesi daha doğru oluyor. E, yağmur olduğunda e, eğer bu, bu sefer şuraya gelecekse giderken çamur oluyor bazenleri.
Şey, şey ettirip okula giderken.